Merhaba, biz yine güzel video ile size geldik.
Merhaba.
Bugün biz bunları deneyeceğiz. Oyuncaklar. Bakacağız karşıla.
Peki bunlar ne?
Bunlar ne? Gösteriyorum tek tek.
Yeter bakalım.
Kinder Joy.
Koyalım.
Sonra şöyle oyuncak. Bunu da Migros aldık.
Bu Saray, Saray Vovo. Bu da Saray Vovo ama başka renk.
Aynı renkten aynı üç tane renk aldım.
Aynı markadan üç renk aşkım.
Evet. Bunu hepimiz biliyoruz.
Kinder Sürpriz klasik olan. Bu Kinder Joy. Bu da Kinder Sürpriz, Kinder Joy. Bu
Orada da oyuncak çıkacak. Burada da oyuncak çıkacak.
zıp zıp oyuncak Ülker.
Bakacağız.
Bu da Ozmo.
Önce hangisi açacağız? Önce
Ozmo, Ozmo. Ben diyorum ki
önce önce bunlardan başlayalım. Çünkü en pahalı bunlar. Ama son zamanlar onlar çok kötü oyuncaklar çıkartıyorlar yani.
ben bunu açabilir miyim?
Bu mesaj onlara gönderelim buradan. Artık fiyatlara göre düzgün oyuncakları çıkartması lazım diyebilirim. Çikolata hepimiz biliyoruz. Çikolata mükemmel. Mükemmel çikolata Kinder. Kinder Joy da çok güzel. Hepimiz biliyoruz. Ben bunu denemek istemiyorum. Şu an istemiyorum. Şu an konusu oyuncak.
Oy pardon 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 pardon.
Çikolata değil. Evet.
Şimdi arkadaşlar ben dalmışım yemeğe de.
Şu şuradan şu oyuncakta hangi oyuncak çıktı? Yumurtadan hangi oyuncak çıktı? Emre Bey bakar mısınız?
Bana kelebek çıktı yavrum. Bu ne ya? Ha. Tamam, kelebeğimi yapayım, onu da yapayım hadi. Arkadaşlar bence çok saçma ya. Yani.
Yani bu fiyatlarla daha kaliteli oyuncakları istiyoruz. Artık buradan bir mesaj gönderelim.
Arkadaşlar çıkan oyuncağın bir tanesi. Bu bundan çıktı.
Hadi bunu da yap artık.
Tamam. Bu bundan çıktı arkadaşlar. Ver Alina. Onu da yapayım aşkım. Bu neymiş?
Bu ağaç.
Ha, ha, ha.
Ağaç. Buradan da çıktı. Bu benim Kinder yumurta. Yumurta Kinder, sende yumurta Joy. Kinder Joy. Kinder Joy. Yani Kinder Joy'un oyuncağı nerede? Göster bakayım bakayım ben.
Evet.
Bakalım. Kinder Joy.
<laughs>
Kinder Joy'dan e, şöyle oyuncak çıktı. Bu tarak galiba. Tarak bebek bir şey. Tarayılıyor mu acaba? Ne yapıyor bu kelebek?
Hı.
Yani küçük kız çocuğu için çok tatlı bir şey olabilir.
İşte bu.
Şimdi bu e, yumurta yumurta sürpriz.
Ağaç.
Gayet iyi bir oyuncak diye söyleyebilirim. Yani devam edelim. Bunlar gösteriyoruz bir daha.
Şimdi bunu açabilir miyim?
Evet, şimdi ben bunu açıyorum. Ah, peki yok, ben de bunu açacağım.
Ben de bunu açıyorum. O zaman bir dakika.
Sarı, turuncu olan.
Turuncuyu mu açıyorsun? Ben kırmızıyı açıyorum.
Bunun çikolatası denememiz lazım. İlk defa ben böyle bir şey gördüm. Migros'ta aldık. İlk defa biz bunu deniyoruz. Sen daha önce bunu denedin mi hiç?
Niye benimki açılmadı?
Sen daha önce bunu denedin mi?
Hayır. İlk defa hayatımda görüyorum hatta.
Ben de ilk defa bunu gördüm.
Bu yeni bir şey yani.
Burada oyuncak.
Bizim çocukluğumuzda yoktu. Çikolatasını deneyelim beraber.
Evet, ben de denemek istiyorum işte.
Bu nasıl çikolata peki? Nasıl yiyeceğiz bunu?
Çikolata biraz e,
Bana burada yok ama. Aa, çıkmadı.
ne çıkmadı?
Kaşık.
Aa, göster.
Kaşık çıkmadı. Nasıl yiyeceğim?
Bende var kaşık.
Nasıl yiyeceğim?
<laughs>
Oyuncağını yapayım bari. Nasıl yiyeceğim ya?
Bir yere düşmedi değil mi?
Yok işte. Bak.
Kaşık çıkmadı ama bende var, bende çıktı.
Çıkan oyuncağı yapayım bari. Aa, yapboz çıktı arkadaşlar.
Oyuncak da bu.
Bende yapboz çıktı.
Bende ne çıktı?
Yüzük.
Bende yüzük çıktı. Hadi yap bunları, ben çikolata deneyeyim.
Hı hı.
Bunlar karıştırmasın. Yani keşke bunlar.
İçine koymuştum ben aşkım. Niye çıkarttın ki? Bak böyle yapmıştım ben. Bak. Ha, neyse. Tamam, biliyoruz zaten ne olduğunu. Videoda da var.
Toparlayayım burayı.
Şimdi bir dakika.
Bende kaşık var, ben çikolata deneyeceğim. Şimdi şöyle beyaz.
Şimdi bunu böyle.
Ay.
Bunu da böyle. Evet arkadaşlar, çıkan oyuncak.
Hmm. Bir şeye benziyor.
Güzel.
Çok güzel çikolata var.
Güzel güzel. Arkadaşlar oyuncağı bu.
Çok güzel.
Oyuncağı da böyle koydum. O zaman ben bunu açayım.
Ay.
Sen de Ozmo'yu aç.
İkinci oyuncak nerede?
Hangi ikinci?
Bunu yapmadın.
O yapboz işte. Yapılmıyor ki bu. Puzzle.
He, puzzle o.
Bu puzzle arkadaşlar. Ben bunu açıyorum.
Ben de bunu açıyorum.
Bak bunu nasıl yiyeceğim? Bakayım çıkacak mı bundan? Arkadaşlar bakın bu böyle bir şey.
Bu da böyle bir şey.
Ee, evet yiyecek için çıktı. Çikolatasını deneyeceğim mi Ülker'in? Çok kaliteli Ülker.
Evet. Bu Ülker mi?
Aha.
Bunu da ilk defa ben gördüm. İlk defa denedim. Bunu daha önce gördüm ama... Ay çok tatlı.
Bakayım bir.
Hmm.
Aslan bize küsmesin, biz bunları hep yiyoruz diye.
Biz bunları aslan...
Videomuz durdu. Çok güzel şeyler göstermiştik.
Evet. Daha da oyuncakları açtım ama unuttum artık ne oldu.
<laughs>
Ağlayacağım.
Evet Alina.
Telefonda bir
Gösterelim tek tek aşkım hadi. Arkadaşlar. Kinder Joy. Kinder Surprise. Sürpriz. Ee,
şu yoktu videoda.
bu, ha, bu bundan çıktı işte değil mi?
Evet.
Evet bu bundan çıktı. Ülker'in olan var ya.
Göster bakayım bardakta ne oluyor?
A S M R.
Sonra şu maymunlardan var ya, maymunlardan yüzük çıktı. Yüzük. İki tane yüzük.
Aa, bu bunlardan bunu da yapayım ya.
Evet.
Hı? Olur mu?
Bir de böyle puzzle. Puzzle. Bir de şu oyuncak da var. Şu oyuncak nereden çıktı? Şu oyuncak mavi olandan çıktı. Şu var ya, şundan çıktı. Yani bu gayet tatlı bir oyuncak. Ben beğendim.
Ben de beğendim.
Çok güzel. Bu sefer en güzeli ama bu bana göre yani en güzeli. Ama şu kelebek de güzel yani. Ama onun tarak gibi yani tarak gibi bir şey mi bu?
Olabilir. Aa, saçına takıyorsun belki. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Aslan bize bağırıyor, çağırıyor, kızıyor. Neredesiniz, neredesiniz diye. O yüzden gitmemiz lazım.
Evet. Şimdi eğer başka bir şey isterseniz bizden oyuncakları ya da başka bir şey açmamızı isterseniz videolara, yorumlara yazın. Yorumlara yazın yani.
İstediğiniz her şeyi deneyebilir, yapabilir, gidebilir, gelebiliriz. Unutmayın.
Puh, yanlış mı söylüyorum ben?
Doğru söylüyorsun. Sizi çok seviyoruz arkadaşlar. Teşekkürler.